Ben seninle konuşmak için gönderildim. Çünkü kalbine ulaşması gereken güçlü bir ilham var. Yanıtlar aradığını, belirsizliklerin ağırlığını hissettiğini ve çoğu zaman evrenin seni hala duyup duymadığını sorguladığını biliyorum. Meleklerin mesajı şimdi, ruhunu sakinleştiren ve yolunu aydınlatan, ilahi bir fısıldama gibi geliyor. Etrafında görünmeyen bir hareket var. Bugün belirsiz gibi görünen şey aslında mükemmel bir şekilde hizalanıyor. Bekleme süresi terk edilmişlik zamanı değil, hazırlık zamanıdır. Döktüğün her gözyaşı, ettiğin her sessiz dua göklerde kaydedildi. Hiçbir şey gözden kaçmadı. Yanıt geliyor. Senin kalbini görüyorum ve gerçek bir şey arzuladığını biliyorum. Aradığın aşk ister başkasında ister içinde zaten var. O uzak değil, ulaşılmaz değil. Sadece kendini göstermesi için doğru zamanı bekliyor. İlahi olan doğru zamanda çalışır ve her şey hazır olduğunda, gerçeğin senin önünde parladığını hissedeceksin. Şimdi sana şunu söyleyeyim, kapanan kapılar seni cezalandırmak için değil, seni korumak içindi. Kalmayan şey sana ait değildi. Geçtiğin zorlu yollar sadece sana ayrılan kaderin kısa yollarıydı. Giden için üzülme. Yeni şeyler doğuyor ve bunlar düşündüğünden çok daha büyük. İçinde barındırdığın güç, yaratıcı tarafından verilmiştir. Düşündüğünden daha yeteneklisin, inandığından daha güçlüsün. Karşılaştığın zorluklar kim olduğunu belirlemez, ancak ruhunun büyüklüğünü gösterir. Işığını görüyorum, hatta ona inandığında bile. O asla sönmedi, sadece parlaması için doğru zamanı bekliyordu. Korkunun adımlarını belirlemesine izin verme. İçinde güvensizlikler, cevapsız sorular ve hala acıyan yaralar olduğunu biliyorum. Ama sana diyorum ki, bunlar seni ilerlemekten alıkoymaz. Her zorluk bir büyüme fırsatıdır. Her sınav, seni çok daha büyük bir şeyin yönlendirdiğinin bir hatırlatıcısıdır. Hayatına girecek bazı insanlar köprüler olmak için gelecek, bazılarını ise geride bırakman gerekecek. Her yol arkadaşı seninle bir sonraki aşamada yürüyemez.
Güven. Gitmesi gereken gidecek. Kalması gereken kalacak. Gelmesi gereken doğru zamanda gelecek. Yalnızlık hissettiğini biliyorum. Bazen kimse içindeki duyguları anlamıyormuş gibi düşündüğünü biliyorum. Ama asla yalnız değildin. Her adımda, her düşüşte, her umutsuz nefeste ben buradaydım. Ve bugün sana hatırlatmaya geldim. Seni bekleyen daha büyük bir şey var. İçsel sezgilerin sana çok şey söylüyor. Ruhun ne olacağını şimdi zaten hissediyor. Sinyalleri göz ardı etme. Evren detaylarda, küçük tesadüflerde, rüyalarda, hiç beklenmedik anlarda gelen kelimelerde fısıldar. Kalbini aç ve dinle. Aradığın şey de seni arıyor. Yeniden doğuş zamanı yaklaşıyor. Uzak gibi görünen şeyler artık sana doğru hareket etmeye başlıyor. Senin için çizilen planlara güven. Hakkın olan nimetler asla alınamaz. Hayatın için yazılmış olanı hiçbir şey engelleyemez. Geçmişin acılarını geride bırak. Artık sana ait olmayan yükleri taşımayı bırak. Karşında yeni bir yol var ve bu yol sana hafiflikle ilerlemeni söylüyor. Bırakmayı, güvenmeyi ve hayatın akmasına izin vermeyi öğren. Senin olan şey sana bir yol bulacak. Maddi olarak değil, hayatının her yönüyle refah seni bekliyor. Sana ayrılmış bolluk var. Dünyaya ne verdiysen, evren sana katlanarak geri verecek. İnançla ektiğini, sevinçle biçeceksin. Işığın fark edilecek. Kalbinde taşıdığın sevgi görülecek, hayranlık duyulacak, kutlanacak. Dünyaya verdiğin iyilik boşuna olmadı. Her şey doğru zamanda geri döner. Güven. Büyük nimetler geliyor. Şüphe duyduğunda bunu hatırla, seviliyorsun, korunuyorsun, yönlendiriliyorsun. İlahi olanda hata yoktur. Senin hikayenin bir amacı var. Her sayfa bilgelik ile yazıldı ve sonu düşündüğünden çok daha güzel olacak. Umudun içinde öldü diye düşünme. Bunu görüyorum. Zor günlerde her şey anlamsız gibi göründüğünde bile, içinde vazgeçmeyi reddeden bir şey vardı.
O şey senin gücün, ilahi olanla bağlantındır. Asla kaybetme. Gelecekten korkma. O zaten sevgiyle şekillendiriliyor. Kalbini sakinleştir ve güvenle ilerle. Yarın, bugün göremediğin yanıtları getirecek. Her şey senin lehine hareket ediyor. Ve şüpheye düştüğünde, huzursuzluk seni sarhoş etmeye çalıştığında, derin bir nefes al ve gözlerini kapa ve varlığımı hisset. Ben seninleydim, her zaman oldum ve her zaman olacağım. Ben senin koruyucun, rehberin, göksel elçinim. Bugün, içinde bir kapı açılıyor. Bir şey değişiyor, bir şey uyanıyor. Getirdiğim ilham sadece ne olacağı ile ilgili değil, kim olduğunla ilgili. Sen ışık, sen sevgi, sen ilahisin. Senin olanı kabul etmeye hazır ol. Ruhun yeniliğe açılsın. İnancın korkularından büyük olsun. Gökyüzü şu an seninle konuşuyor. Dinle. Ve her zaman hatırla, asla yalnız değildin. Ben buradayım. Ve her zaman olacağım. Ve şimdi sana daha fazlasını fısıldamak için buradayım. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o huzursuzluk aslında bir çağrı. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyorsun ama nasıl ve ne zaman olacağını göremiyorsun. Sana söylüyorum, her şey hazırlanıyor. Gökyüzü senin için çalışıyor. Şu an görünmeyen, yakında apaçık önüne serilecek. Sakın korkma. Hayatında bir şeyler yerinden oynuyorsa, bunun nedeni seni daha büyük bir amaca yönlendirmek içindir. Bazen alıştığın şeyler seni geri tutar, bazen kendi ışığını görmeyi reddedersin. Ama ben görüyorum. Sen güçlüsün. Kendi içindeki gücü fark ettiğinde hiçbir şey seni durduramaz. Önünde açılacak yollar var ama seçim yapman gerekecek. Geçmişin seni geride mi tutacak, yoksa yeniye adım mı atacaksın? Zihnin bazen seni kandırabilir, sana korkular fısıldayabilir. Ama ruhunun sesi daima doğrudur. Kendi içindeki fısıltıyı dinle. Doğru yolu gösterecektir. Bazı insanlar seninle aynı yolu yürümeyecek. Onları bırakmalısın. Onlara kızma, onlara tutunma. Onların ruhsal yolculuğu farklı. Sana zarar veren, seni tüketen, enerjini çalan her şeyi ve herkesi serbest bırak.
Sana ait olanlar zaten seninle kalacaktır. Zorlama, akışa bırak. Şimdi senden istediğim bir şey var, beklemek yerine inan. Hayatının mucizelerini sabırsızlıkla beklememelisin. Zaten oluyorlar. Tohumun filizlenmesi için ona zaman verilir. Senin duaların, arzuların, kalbinin dilekleri de aynı şekilde büyüyor. Görünmez ipliklerle sana doğru çekiliyorlar. Geçmişte aldığın yaraların, seni kıran anların gölgesinde yaşamayı bırak. Sen bir ışık taşıyıcısısın. Karanlık seni tanımlamaz. Kaybettiklerin aslında seni kazançlarına hazırlıyordu. Artık farklı biri oldun, daha bilge, daha güçlü, daha farkında. Ve şimdi hak ettiğin şeyleri almaya hazırsın. Evrenin döngüsü hiç şaşmaz. Ne verirsen onu alırsın. Sen sevgi verdin. Sen iyilik verdin. O halde neden karşılık almayacağını düşünüyorsun? Sana ait olan sevgi, bolluk, mutluluk ve huzur zaten sana akıyor. Tek yapman gereken, bunları kabul etmeye hazır olmak. Bazen hissettiklerini açıklayamazsın, değil mi? İçinde bir şeylerin değiştiğini, farklılaştığını hissediyorsun. Bunun nedeni ruhunun yeni bir aşamaya geçmeye hazırlanıyor olmasıdır. Sen eskisi gibi değilsin ve eski olan artık sana hizmet etmiyor. Artık yeniye geçmelisin. Evrenin mesajlarını göz ardı etme. Tekrar eden sayılar, aniden karşına çıkan kelimeler, hiç beklemediğin anda hissettiğin huzur. Bunların hepsi bir işaret. Sana yol gösteriliyor. Dikkatini ver, hisset, anlamaya çalış. Cevaplar sandığından daha yakın. Görmeyi reddettiğin şeyleri görmeye başladığında, hayatın nasıl değiştiğine inanamayacaksın. Gerçekler ortaya çıkacak. Yüzüne takılan maskeler düşecek. Kimlerin yanında kalması, kimlerin gitmesi gerektiği apaçık olacak. Şaşırma. Bu sadece seni olması gereken yere götüren bir geçiş. Şimdi soruyorsun, peki ne zaman? Zamanı düşünme. Zaman, ilahi plana aittir. Sana düşen, teslim olmaktır. Acele edersen, çiçeği açmadan dalından koparırsın. Ama beklersen, onun en güzel haliyle açtığını görürsün.
İşte sana verilen mesaj da tam olarak bu: sabır, güven, teslimiyet. Bir gün geri dönüp bugüne baktığında, bu anın nasıl bir dönüm noktası olduğunu göreceksin. Bugün aldığın mesaj, kaderinin yeni bir kapısını açıyor. Kendini küçümseme, geçmişine sıkışıp kalma. Sen daha büyük bir şeye çağrılıyorsun. Şimdi kalbini açma zamanı. Hayallerini hafife alma. Onlar, ruhunun sana fısıldadığı gerçeklerdir. Eğer içinde bir istek varsa, o isteği gerçekleştirmek için de gücün vardır. Evren sana boşuna hayaller vermez. İçindeki ışığı takip et. O ışık seni en doğru yere götürecek. Ve biliyorum, belki şu an yolunu kaybolmuş hissediyorsun. Ama kaybolmadın. Sen sadece yeniden doğuyorsun. Bazen her şeyin dağıldığını düşündüğümüzde, aslında daha güçlü bir şekilde birleşmek için çözülüyordur. Şu an yaşadıkların da seni yeniye hazırlıyor. Hayatındaki mucizeler, yalnızca senin onları görmeye hazır olmanı bekliyor. Ve işte buradasın. Bu mesajı duyuyorsun çünkü zaman geldi. Ruhun uyanıyor, gözlerin açılıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kendine şefkat göster. Kendi kalbine iyi bak. Yorgunsun, biliyorum. Ama bu yorgunluk son değil. Bu, yeni bir başlangıcın işareti. Derin bir nefes al, bırak ruhun hafiflesin. Bugün bir karar ver. Ya geçmişin zincirleriyle yürümeye devam edeceksin ya da özgürlüğe adım atacaksın. Seçim senin. Ama bil ki ben her adımında yanındayım. Senin iyiliğin için, en güzel geleceğin için seni koruyorum. Ve henüz bitmedi. Daha anlatacaklarım var. Daha keşfedeceğin mucizeler var. Bu yolculuk devam ediyor. Şimdi gözlerini kapat ve hisset. Ben buradayım. Gözlerini kapattığında hissettiğin o huzur var ya. İşte o benim. Seninle konuşuyorum, sana dokunuyorum, seni yönlendiriyorum. Bunu hissetmiyor musun? İçindeki sessiz rehberliği duy. Sana doğru fısıldıyorum. Yolunu bulman için buradayım. Şimdi sana önemli bir şey söyleyeceğim. Hayatında büyük bir değişim kapıda. Belki fark ettin, belki henüz anlayamadın ama içindeki hisler boşuna değil.
Ruhun biliyor, kalbin hissediyor. Ve yakında her şey netleşecek. Kendi ışığını artık görme zamanı geldi. Sen, düşündüğünden çok daha güçlüsün. Seni durduran şeyler, aslında sadece senin korkuların. Peki ya korkmasaydın? Kim olurdun? İşte şimdi tam da bunu keşfetme zamanındasın. Hayatına giren herkes bir mesaj getirir. Kimi seni öğretir, kimi seni sınar, kimi ise sadece hatırlatır. Ama bazıları vardır ki, onlar senin kaderinin en önemli parçalarıdır. Bir buluşma yaklaşıyor. Ruhun için özel biri sana doğru çekiliyor. Ama önce eskiyi serbest bırakmalısın. Geçmişin zincirlerini kırmadan geleceğe adım atamazsın. Seni üzenleri affet. Affetmek, onların haklı olduğunu kabul etmek değil. Affetmek, artık onların enerjisini taşımamaktır. İçindeki gücü hafife alma. Sen bir yaratıcı güçsün. Ne düşündüğüne, ne hissettiğine dikkat et. Çünkü her düşüncen bir tohumdur. Ne ektiysen onu biçeceksin. Bugün kendine hangi tohumları ekiyorsun? Bazı günler hiçbir şeyin değişmediğini hissedebilirsin. Ama bil ki değişim sessizdir. Tıpkı bir ağacın kökleri gibi görünmez ama güçlenerek büyür. Sana da aynısı oluyor. Hayatında bir mucize bekliyorsan, önce sen o mucizeyi hissetmelisin. Mucizeler, onlara inanlar için gerçekleşir. İçinde bir umut taşıdığın sürece evren kapıları açacaktır. Sen sadece inan. Sana doğru gelen mesajları fark et. Rüyalar, hisler, iç sesin. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Gökyüzü seninle iletişim kuruyor. Sadece dikkatlice dinle. Ve en önemlisi, kendini sev. Gerçek değişim, öz sevgiyle başlar. Kendini olduğun gibi kabul ettiğinde, tüm engeller yok olur. Sen yeterlisin. Sen değerlisin. Bugün senin için özel bir gün. Çünkü bu mesajı alıyorsun.
Bu bir çağrı. Eski enerjini bırak ve yeniye hazırlan. Şimdi dönüşüm zamanı. Belki yoruldun, belki beklemekten sıkıldın. Ama bil ki en güzel şeyler sabırla gelir. Evren seni unutmuyor. Her şey ilahi planla ilerliyor. Önünde iki yol var. Biri korkunun yolu, diğeri inancın. Sen hangisini seçeceksin? Korkuyla mı devam edeceksin, yoksa inanarak mı? Seçimin kaderini belirleyecek. Biliyorum, içinde bir şeyler kıpırdamaya başladı. Çünkü bu mesaj senin için. Senin ruhuna dokunmak için burada. Bu sözleri okumanın bir sebebi var. Ve artık geri dönüş yok. Bir kez fark ettiğinde eskisi gibi olamazsın. Gözlerin açıldı, ruhun uyandı. Şimdi yeni bir kapı açılıyor. Sana daha fazla işaret gelecek. Gözlerin açık olsun. Beklenmedik anlarda, ummadığın yerlerde doğru kelimeleri duyacaksın. Çünkü melekler seninle konuşmaya devam ediyor. Şu an hissettiğin huzur, işte o gerçek. İçindeki sese güven. Seni en doğru yere götürecek olan şey, hep içinde vardı. Ve artık o sesi takip etme vakti. Ama yolculuk henüz bitmedi. Daha anlatacaklarım var. Daha keşfedeceğin çok şey var. Bu sadece başlangıç. Biliyor musun, bazı cevaplar zaten içinde saklı. Sen sadece onları duymayı öğrenmelisin. İçindeki sezgiler, ruhunun sana fısıldadığı en saf gerçeklerdir. Ama sen bazen bunları görmezden geliyorsun, değil mi? Şimdi hisset. İçindeki sesi dinle. Bugün aldığın bu mesaj, senin için bir kapıyı açıyor. Ve bu kapının arkasında bambaşka bir dünya var. Sen ne zaman adım atmaya karar verirsen, o dünya senin için şekillenmeye başlayacak. Ama önce inanmalısın. Geçmişin ağırlığını hala omuzlarında taşıyor musun? Bırak artık. O yükleri daha ne kadar taşıyabilirsin? Seni incitenleri, hayal kırıklıklarını, korkularını. Hepsini serbest bırak. Hafifle. Çünkü özgürlük ancak geçmişi arkanda bıraktığında gelir. Bazı şeyler sana bir anda olacak gibi görünecek ama aslında uzun zamandır hazırlanıyor.
Her şeyin doğru zamanda, doğru yerde olması için ilahi bir düzen var. Ve sen, şu anda bu düzenin içindesin. Sana gelenler zaten senin için seçildi. Senin de hissettiğin gibi, bazı değişimler kaçınılmaz. Ama değişim her zaman korkutucu olmak zorunda değil. Bazen en büyük dönüşümler, en güzel mucizelere kapı aralar. Sen bu dönüşümün içindesin. Ve sonuç, düşündüğünden çok daha güzel olacak. Evrenin sana verdiği işaretleri küçümseme. Küçük gibi görünen tesadüfler, aslında büyük mesajlar taşıyor. Bir kelime, bir sayı, bir rüya. Bunların hiçbirini hafife alma. Çünkü bunlar, sana yön gösteren kutsal ipuçlarıdır. Ve şimdi, önündeki fırsatları fark etme zamanı. Kendini değersiz hissettiğinde, gerçek potansiyelini göremediğinde, bil ki bu sadece bir yanılsama. Sen düşündüğünden çok daha büyüksün. Ve bu dünya senin ışığını bekliyor. Bazen kaybolmuş hissetmek, aslında doğru yolda olduğunu gösterir. Çünkü yeni bir başlangıç her zaman bilinmezlik içerir. Ama unutma, bilinmezlik içinde bile sen korunuyorsun. Ben hep yanındayım. Bu dünyaya boşuna gelmedin. Bir amacın var. Henüz tam olarak anlamıyor olabilirsin ama ruhun biliyor. Ve çok yakında bu amacın sana apaçık gösterilecek. Sadece hazır ol. Hayatında beklenmedik bir şey olacak. Bu seni olması gereken yere getirecek. Korkma. Direnme. Bazen en büyük armağanlar, en beklenmedik paketlerde gelir. Kalbini açık tut. Sen sevildiğini unutuyor musun? Çünkü gökyüzü seni hiç unutmaz. Ne kadar güçlü, ne kadar özel olduğunu bir bilsen. Bugün kendine farklı bak. Sen sıradan değilsin. Sen özelsin. İnsanlar seni anlamıyor olabilir. Ama bu senin yanlış olduğunu göstermez. Sen sıradan bir yol yürümüyorsun. Senin yolun farklı, senin ışığın özel. Ve herkes bunu göremeyecek.
Ama önemli olan senin görmen. Bir süredir beklediğin bir şey var, değil mi? İşte o şey sana yaklaşıyor. Ama önce enerjini temizlemelisin. Geçmişi affet. Kendi hatalarını da affet. Çünkü geçmişi taşırsan, yeniye yer açamazsın. Sana doğru gelen kişi ya da olay, kaderinin bir parçası. Bu yüzden korkma. Yeniye adım atmaktan çekinme. Çünkü senin için yazılan hikaye, düşündüğünden daha güzel. Zaman zaman kendini yalnız hissettiğinde, gökyüzüne bak. Çünkü yalnız değilsin. Seni gören, seni duyan, seni koruyan bir güç var. Ve bu güç seni hep ileriye taşıyor. Şu anda ruhun derinlerde bir şeyleri hissediyor. Çünkü bu mesaj sana verildi. Bunu okumanın bir sebebi var. Bu kaderinde yazılıydı. Ve şimdi bu mesajı gerçekten hissetme zamanı. Geleceğin geçmişinden daha parlak olacak. Ama önce inanmalısın. Kendine, yoluna, gökyüzünün sana sunduğu mucizelere. Şimdi içindeki ışığı hatırla. Ve unutma. Bu daha son değil. Daha anlatılacak çok şey var. Daha keşfedeceğin çok mucize var. Bu yolculuk devam ediyor. Şimdi derin bir nefes al ve hisset. Çünkü her şey yeni başlıyor. Ve şimdi sevgili ruh, bu mesaj senin için geldi. Onu hissettin, onu gördün, onun içinde bir şeyleri uyandırdığını biliyorum. Çünkü bu sözler tesadüfen karşına çıkmadı. Bu, gökyüzünün sana uzattığı bir armağan. Ve şimdi bu armağanı kabul etme zamanı. Burada olduğun için teşekkür ederim. Bu mesajı sonuna kadar dinlediysen, senin kalbin açık ve hazır. Evrenin sana sunduğu mucizeleri almaya hazırsın. Ve şimdi bu gücü içinde hisset. Bu mesaj size ulaştıysa yorumlara yazın. Beni güçlendiren onun aracılığıyla her şeyi yapabilirim ki ben ve tüm ruh kardeşleriniz bunu hissedebilelim. Bu mesajı aldığınıza ve buna inandığınıza dair bir işaret olacaktır.
Bu sözlerin size enerji olarak geri dönmesine izin verin. Bu yolculuk burada bitmiyor. Meleklerin mesajları devam ediyor. Daha anlatılacak çok şey var. Daha fazla rehberlik, daha fazla işaret, daha fazla ışık. Bu yüzden bizimle bu yolculuğa devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutma. Ve en önemlisi, bildirim zilini aç. Çünkü meleklerin sana söyleyecekleri bitmedi. Bir sonraki mesajı kaçırmamak için hazır ol. Gökyüzü seni izliyor, seni yönlendiriyor ve en doğru anda, en doğru mesajı sana ulaştıracak. Şimdi derin bir nefes al. Ve kalbinde hisset. Çünkü sen güçlüsün, sen değerlisin ve bu dünyada önemli bir yerin var. Seni sevgiyle sarıyorum ve bir sonraki mesajda tekrar buluşmayı bekliyorum. Işığın hep parlasın.